Hocamız gerçi baktığımızda özgeçmişine 1000'in üzerinde yayını, 54.000 civarında ve üzerinde atıfları, 111 H indeksi, I10 kategorisinde de 735 indeks değeriyle hepimize örnek olacak ve iftihar edeceğimiz bir hocamız. Bu güzel şeye destek olan, vesile olan, aracı olan Akçansa yönetimimize de ayrıca teşekkür etmeyi borç biliyorum. Umarım bu tür çalışmaları daha gelişmiş perspektiflerde daha fazla yapma olanağı buluruz. Hepinize tekrar hoş geldiniz, teşekkür ediyorum.
Enerji bakımından Çanakkale gerçekten çok önemli, avantajlı bir konumda iki illerimizden birisi. Bu alanda üniversitemizde de çok önemli çalışmalar yapılıyor. Değişik birimlerden önemli çalışmaların yapıldığı bir yerimiz. Bununla ilgili bölümlerimiz, ana bilim dallarımız var. Hepinizin, öğrencilerimiz de mutlaka duymuştur. YÖK nezdinde Enerji Enstitüsü kurma girişimimiz oldu. İnşallah olumlu bir şekilde sonuçlanır. Tabii dünya enerji bakımından aslında sıkıntılar çeken, bu uğurda bazı problemlerle karşılaştığı da bir gerçek. İnşallah önümüzdeki yıllarda hem dünya genelinde, özellikle ülkemizde bu alanda önemli yenilikler ortaya atılır, önemli buluşlar gerçekleştirilir. Hem çevre kirlenmesine, insanlığın kirlenmesine fırsat vermeden bu kaynaklarımızı, Allah'ın vermiş olduğu bazı nimetleri, işte başta rüzgar, işte deniz, güneş vesaire gibi daha birçok kaynağı var. Bu alanda şanslı da bir bölgedeyiz. Ben başarılı bir konferans olacağına inancım çok yüksek. Sizler de inşallah bundan maksimum düzeyde istifade eder. Önümüzde yeni ufuklar, yeni vizyonlar oluşur. Çalışmalarımızı daha bilinçli, daha anlamlı bir şekilde öğrencisinden hocasına kadar, birimlerimize kadar bunu gerçekleştirmiş oluruz.
Şimdi bakıldığı zaman ekonomik bağımsızlık nereye geliyor, kilitleniyor? Gerçekten bakıyorsunuz teknolojik başarıya. O halde bizim de ekonomik bağımsızlığı sağlayabilecek nedir? Burada en önemli olay teknolojik başarı. Yani bizim bu teknolojik başarıyı yakalamamız önemli. Peki formülü ne? Bir iki paylaşımım olacak. Şimdi şöyle bakabiliriz. Eğitime girmek istiyorum. Şimdi eğitim konusunda bazen Bakıyorsunuz değişik platformlarda tartışıyorlar. Acaba eğitim işte temel fonksiyonu nedir, ne olmalıdır diye. Şimdi bazen bakıyorum, bazen hocalar şuna geliyor, işte üniversitelerin görevi bilgi yüklemesi yapmaktır. Ben de diyorum ki eğer üniversitelerin görevi sadece bilgi yüklemesi yapmak olsa bu yarışı çoktan kaybetmiştir. Niye? Dünyanın baktığınız zaman en büyük bilgi üniversitesi hangisi? Google Üniversitesi. Dolayısıyla şimdi önümüzde Google gibi bir şey varken, platform veya kaynak, o halde bizim üniversitelerde aslında ne sağlamamız gerekiyor? Bunun ötesinde nedir? Üniversitenin mutlaka vizyon kazandırması, kritik düşünebilme kabiliyetini kazandırabilmesi, yaratıcılık bu çok önemli. Gerçekten özellikle gençler için bu önemli bir parametre eğitim boyunca. Ondan sonra iş birlikteliği önemli. Kültürel değerler, sosyal sorumluluk, etik boyutlar, teknoloji odaklı olmak, piyasanın ihtiyaçlarına cevap vermek ve de yenilikçi. Yani günün sonunda aslında şuna bakılıyor, sürekli yeniliğe ve yenilikçi sonuçlara gitmek önemli. Şimdi Kanada'da şöyle bir şey var. Hatta bazen yaptıkları sınıflandırmada şunu öne çıkarıyorlar. Nedir? İnovasyon. Hangi üniversite daha inovatif? Neleri nasıl ne şekilde yapıyor?